Merhaba sevgili çocuklar. Millî İstihbarat Teşkilâtı çocuk sayfasına hoş geldiniz. Sayfamızda istihbarat nedir, Millî İstihbarat Teşkilâtı nasıl çalışır gibi temel bilgileri bulabilirsiniz. Ayrıca istihbarat mantığını daha iyi kavramanız için hazırlanan etkileşimli oyunlardan da oynayabilirsiniz. Ayrıntılı bilgi için lütfen yukarıdaki butonları tıklayın. Çocuklar, biliyorsunuz insanlar var olduğundan beri bir arada yaşar. Aynı coğrafyada yaşayan insanlar zaman içinde ihtiyaçlarını karşılayacak, güvenliklerini sağlayacak bir güce ihtiyaç duyarlar. İşte bu güce devlet diyoruz. Devletler yurttaşlarının yaşamlarını kolaylaştıracak hizmetler sunar. Onları içeriden ve dışarıdan gelecek tehlikelerden korur. Sevgili çocuklar, devletler kendilerini korumak için ülkelerinde ve diğer ülkelerde neler olup bittiği hakkında sürekli bilgi toplar. Üstelik bu bilgi sadece görünürde yaşananların değil, aynı zamanda özel araştırmalarla ortaya çıkarılan durum ve olayların bilgisidir. Devletler ileride yaşanabilecek sorunları, tehditleri, tehlikeleri önceden tahmin edebilir ve gerekli önlemleri alabilir. Böylece tüm vatandaşlar güvenli ve huzurlu bir ülkede yaşarlar. Millî İstihbarat Teşkilâtı, sizlerin güven içinde yaşamanız için çalışır. Kısa adı MİT olan Millî İstihbarat Teşkilâtı, istihbarat dediğimiz bilgi toplama ve değerlendirme çalışmaları yapmak üzere kurulur. Teşkilat, Mustafa Kemal Atatürk'ün yurtta barış, dünyada barış sözünü hayata geçirecek şekilde yurttaşlarımızın dünyanın her yerinde barış ve güven içinde yaşamaları için çalışır. Tarihsel deneyim ve süreç içinde edindiği yeteneklerle sosyal yaşamı ve devlete yönelik her türlü hareket hakkında bilgi toplar. Öncelikle ülkemizin ihtiyacı olan istihbarat konularını belirler. Sonra bu istihbaratın nasıl toplanacağına, hangi araçlar ve teknolojiyi kullanacağına karar verir. Planlama yapar. Bu planlara uygun bilgi ve belgeleri toplar. Toplanan belgeleri önce sınıflandırır, değerlendirir, sonra analiz eder. Rapor haline getirir. İstihbaratı hızla ve zamanında ilgili kuruma iletir. Kurumlar bu raporları değerlendirirken bir yandan da gelişmeler karşısında yeni istihbarat ihtiyaçlarını saptar. Millî İstihbarat Teşkilâtı bu çalışmaları sürekli dönen bir çark gibi kesintisiz sürdürür. Başarılı olmak için çalışanlarını her konuda eğitir ve çağımızın tüm teknolojilerini en iyi şekilde kullanır. Sevgili çocuklar, ülkemizin geleceği sizlersiniz. Millî İstihbarat Teşkilâtı sizin Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak tüm dünyada güven içinde yaşamanız için çalışır. Unutmayın, ülkemizin ve teşkilatın sizlerin sevgisine ve desteğine ihtiyacı var.
Sevgili çocuklar, istihbarat sadece görünürde yaşananların bilgisi değil, özel araştırmalarla ortaya çıkarılan durum ve olayların bilgisidir. Görünenin arkasındaki gerçekleri bulmak üzere kısa bir yolculuğa çıkmak istiyorsanız lütfen yukarıdaki oyun butonuna tıklayın.